I know you told your friend you're not okay.
Türkiye, yılın ilk çeyreğinde kaydettiği yüzde dörtlük büyümeyle, Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü O E C D ülkeleri içinde en yüksek oranda büyüyen ikinci, G yirmide de üçüncü ülke olmayı başardı. Dünyada birinci çeyrekte ortalama büyüme tahminleri, O E C D ülke ekonomilerinin birinci çeyrekte ortalama büyümesi yüzde bir virgül beş olarak tahmin edildi. Söz konusu dönemde ekonomik büyüme Avrupa Birliği'nde yüzde bir virgül iki, Euro bölgesinde yüzde bir virgül üç oldu.
In my brain, all of a sudden I don't look at anything the same.